Pardon. Beş bonfile, üç tane küşneme alabilir miyim?
Getireyim hemen. Sizin boş tabaklar nereye gitti?
Başka bir arkadaş götürdü hepsini.
Tamam efendim.
La boşları ver, adam anlayacak lan.
Tamam sayın vekilim.
Ee, ne durumdayız?
Yemek tepsisine üye oldum başkanım.
Dana bonfile de koy siteye.
Kaç yazayım başkanım?
Burada ne kadar?
Burada altmış lira başkanım.
Yüz lira yaz.
Yüz az olur başkanım. üç yüz yapalım. Dışarıda dört yüz beş yüz.
Yok, iyi ki normal vatandaş değiliz. Tamam, dört yüz yaz. Ne oldu lan?
Yüzlerce sipariş geldi başkanım.
Pardon. Bize on porsiyon tas kebabı, yirmi porsiyon da kuyu kebabı, otuz porsiyon da patlıcan kebabı.
Dokunmasın.
Yok la, dokunmaz, sen getir.
Tamam vekilim.
Sen de çabuk ol lan.
Paketliyorum işte vekilim.
Kurye işi nasıl yapacağız?
Kurye çağırırsak çok dikkat çeker başkanım. Ben makam aracıyla dağıtırım.
Diğer siparişler de geliyor efendim.
İyi, bir de on beş porsiyon güveç, yirmi porsiyon da saç kavurma.
Çok olmaz mı ya vekilim?
Olmaz olmaz. Misafirlerim gelecek, mahcup olmayalım.
Tamam.
Allah bunları da paketle.